Bu saç ne kötü duruyormuş oyun içinde ya.
Gerçi dün de böyle bir iki tip gelmişti. Tokatlamıştı bizi. Tamam ben bizdedir sandım.
Sıkıntı yok ya. Ahmet senin saçın ne oğlum? Kafanda taşşak var gibi.
Şu bir.
Takımı Kaan kurduğu için değişti.
Neyi soruyor? Kaleciyi mi?
Berkay ağzını sikeyim.
İki oldu.
Oh.
Abi X'ti bu. X'ti bu. Alo. Alo.
Zınk.
Ah. Oh oh.
<laughs>
Dışarıdan biri gelse.
Arkadaşlar chatte doğru konuşun.
Yapıştırdın onu da.
Bak kendini buldu herif. Titan rahatlığına herkes alışacak bir gün.
Exing hoş geldin. Selamünaleyküm demiş.
Buraya buraya.
Oğlum bunlar şey ya. Misafir çocuğunu sanki karşımıza almışız gibi.
İki mi oldu?
Allah boyum yetmedi.
Bir orta.
Attın ortaya onu.
Oh.
Oy.
Alırım.
Bu açtın mı?
Ay, oh, hız çok iyi oldu.
Alırım.
Hız çok iyi oldu.
Alamadım. Ah be.
Nasıl iki oldu herif atarken ya?
İki saydı lan.
İki mi saydı?
Arda mı?
Arda mı? Türk lan onlar.
Türk lan bunlar.
<chuckles> Niye de aynı tepki?
Bir orta. Ah be oğlum şutum vardı.
Bu be. Baksana abi herif dümdüz pas attı, iki yüz verdi amına koyayım.
Oha.
Evet, her şeyi şu an veriyor. O ne lan?
Hop.
Bak dünyanın en ince golüdür. Rüdiger kırmızı mı yedi?
L
Bu maç dört sıfır biter ya.
L iki abi.
Biz bok yedik ya.
Hiçbir şey yapmadım. Tuşa bile basmadım ama.
Oo, vermedi vermedi faul.
Ah. Abi orta.
Yapıştır.
Ah.
Vur.
Lan.
Vur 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 vur.
Dur ben heyecanlandım. Dur lan her şeye bastım amına.
Gel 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 ortaya gel ortaya, arka. Aa gidemedi.
Oğlum niye bu duruyor ya? Amına koyayım şimdi.
Ya şeye takılıyor ya. Reklam panosuna.
Açıyorum
Oğlum Ahmet harbi R P G karakteri gibi ya.
Çok iyi.
Şişirdin. Bir daha.
Uh.
Boyum yetmedi. Ver lan onu.
Ya az.
Ya, yat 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 üstüne. <laughs>
Aç kaleciyi.
Ayaklarım yere değmiyor.
Kaan sende takım.
Çok iyi.
Biliyorum.
Çok iyi. Helal kaleci. Vurdun gol oldu.
Oğlum.
<laughs>
<chuckles> Kendi kalesine atıyordu herif.
Yok bir şey. Blokladım. <laughs>
<unintelligible> Top nerede ben görmüyorum ki.
Ne bileyim ben de.
Ben şu topu bir alayım.
Beyler herifler üç x. sekiz tane falan atmamız lazım. Oh. Tamam tamam fo fo fokus fokus.
Bu arada tehlikeliler ha. Bir gole göt veririz.
Evet, evet. B dört iki üç üç x'ler değil mi?
Rüdiger kırmızı yememiş mi?
Yok şu an kırmızı ya.
Hangi yalancı yavşak söyledi onu?
Bizimki hâlâ bir x evet bu arada. Hiç artmadı yani.
Ah siktir.
Artmış.
Kaan. Ultim var.
Çok güzel.
Salih hoş geldin. Prime'le abone olmuş. iki sıfır değil miydi oğlum zaten?
Ne oluyor oğlum onlara? Fiu fiu fiu.
Şu an düz koşsa artıyor, ben anlamadım ya. Yeter lan yeter. Baksana her şey FIFA.
Allah Allah. Bence ağır eziyoruz diye oyun kıyak geçiyor bunları.
Oğlum. Yok o bug ya, ses bug. Ultim var.
Ya bu ne ya?
Aa!
Allah'tan var ha.
Tam bitti oğlum vurarken. Vurarken.
Yattın oraya hop.
Ben gerideyim.
Güzel alamazsın onu. Bak.
Seni de engelliyorum ya.
İndirme lan o topu. Vurun. Çok iyi be.
Zınk!
Güzel güzel döndü.
Hiç beklenmeyen anda. Bencil bir oyuncuda. Ah. Beyler tamam bir attınız yirmi yedi sayılacak abi. Bu nasıl bir...
Oo!
İlerideyim Babatillo. Mesela... <laughs>
Oha! <laughs>
<laughs>
Ee, Sayda bin kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldiniz.
Hiçbir şey yapmadım lan.
Ne var lan bunda?
İyi yayınlar kardeş demiş. Hoş geldin Saynacım. Yayın kutlu olsun. Şerefsiz.
Açtım gücü. O top bizde, o top bizde.
Aldım aldım.
Alırsın sen.
Beni dövüyorlar ya.
Abi L iki şut hadi. Olmadı.
Bana geldi lan. Faul.
Penaltı. Nasıl değil la? <laughs>
Allahsız gibi vuruyor herif.
Herifler bir tırsırttı da. Yok abi biz, biz harbi diyorum iyi oynuyoruz.
Bunlar yok lan.
Oğlum bunlar default tip ya.
Abi. Ultim var.
Oh.
Amına koyayım. Artık iyice...
Geç ortaya.
Sen ulti var. Ul Wolves'te ulti var.
Güzel güzel.
on.
Ya.
Oha dokuz beş oldu.
Şupa amanın anında. Herifin ismi Nwakaeme Allah ya.
Yapıştır oradan.
Oh. Bir, bir daha.
Bir daha dedim buradan top geçmez.
Ahmet ilerideyim.
Hızlı hızlı oyna.
Yani bala göte alıyorlar şu an topları.
İlerideyim.
İndir Tukan abiye.
İnat et.
Oy! He! <coughs> Frodo ile Gandalf. <laughs>
Amına.
Oh. <laughs> Neler yaşandı az önce.
Ay.
on olduk ama en azından.
Ya ben açtım bilerek ya. Bitti zaten maç.
Hemen vur Ahmet, hemen vur.
Ayağım kaydı arkadaşlar. Öf.
Şu Madri'ye, şu Madri'ye köpeğini banlasanıza.
Mengüç.
Time out atın yani yirmi dört saat.
Vay gole bak.
Ya bak. Artık yeter artık, vermem lazım şunu ya, yeter.
Verdim hazır.
Chat'teki linke tıklayın arkadaşlar. Nasıl commercial?
Bayağı iyi ha. Desene oğlum biraz önceki golü izlemek için falan filan.
Nasıl selam? Yok gerek yok, tıklayın. Her şey, istediğiniz her şey başınıza geliyor.
Nerede lan bu?
Dayınca o geri dönüyormuş.
Olur.
Oy abi şunu bir saçı da sarıya, sakalı da sarıya boya.
O renk o bilsem <laughs> yapacağım.
En, en aşağıda. En aşağı in.
Siktir et, siktir et. Yazdır da geç.
Kaan da özelleştiriyor, istersen yap.
Ben kalecinin tipi değiştirecektim ya. Bir de saçlarım o sahada istediğim etkiyi vermedi.
Ojelerdendir. Harbi oğlum tam Dalton olduk. Evet, dişli bir rakip arıyoruz valla.
Vallahi adamlar yani bir de oyun boost'u herifleri iki x, üç x, dört x.
Evet abi. Bakalım tipten anlarız şimdi. Tipten anlaşılır abi nasıl oynadıkları. Bak.
Bunlar iyi belli.
Bunlar bunlar bayağı dişli.
Bunlar pro. Bir de şunlara bak amına
Ya bu ne ya?
<laughs> Ya tipe öndeki benim gibi be giyinmiş amına.
koyayım.
Haydi go.
Hareketlere hareketlere. Döverim bak gelip onu.
Ha, ne oldu kanka? O hareket öyle yapılmaz gerizekalı, böyle yapılır. Aa. Ahmet tek de bir daha şişirsen tam voleliktim ama.
Ya amına koyayım.
Gerizekalı.
Bu arada fark ettiniz mi? Bak puan vermiyor o kadar çalım attı halde.
Atan alır.
Evet vermiyor.
Boşa atıyorum ya.
Adamı geçmesi lazım.
Ah! Ah!
Aha vur lan. A!
Ah!
A!
Abi vur!
A!
<laughs> Oğlum oğlum. Götümü sıktım amına koyayım. Ay özür dilerim. El var, <laughs> el var bu arada. Kaan hadi koydun.
Çok güzel.
Allah!
Bunlar Caddebostan bebeleri.
Ay.
Yukarıdaki tam.
İki tane Caddebostan'da adam var ama burada savaş.
Evet amına koyayım.
Oğlum biz de Caddebostan'da büyüdük.
Amına koyayım.
Öyle değil abi, bak bir de şey bebeler vardır. Tuğkan bir bilir. Ee, şey paten falan kayan tipler vardır.
Oğlum bin bir türlü tip var. Caddebostan bebesi de var yani.
Hop. Oy.
Oy! Oy! E, onun hakkı şuttu. Oğlum kafa.
A! A! Vur ona vur ona.
Yemin ediyorum ite ite kaleye sokuyoruz topu ya. Thiago Silva artık zaten serumla çıkacak yakında maçlara. Bıraksın ya.
Çok iyi.
Ne güzel.
Aldı vurdu valla.
Basit bu maçlar ya.
Ahmet.
Baksana ü üç ölü iki yaralı var sahada.
Ah yerden versen şöyle bir dopung lan. Oh.
Vur abi.
Attın orta.
Ay! Bacak arası sokuyordum.
Ver lan o topu.
O!
Vur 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 vur. Ben bloklu vur.
Abi çekil çekil çekil.
Sok sok sok. Girer o girer. Girer o. <laughs> Bak. Alkış.
Yine yakalandı sinirli.
Ay, sen, sen ne sinir hastası mı senin karakterin?
<laughs>
Oğlum bu
Bu ne amına
Onlar da
maçta nasıl
koyayım?
önemli.
goller oluyor?
Onlar da önemli abi.
Lan benim açık. Ay.
Yeşil koyar.
Ay.
<laughs>
Güzel.
Adamlar da bir sözden amına koyayım bari.
Artık atamıyorlar.
Döve döve vur.
Beyler kaleye yığılın. Ah.
Oğlum biraz ilerlesene.
Oğlum onun şekli bu ya.
Ha?
Anında vuracaksın.
Hayır yapıyor, ilerleyince de yapıyor.
Anında vuracaksın. Onun havalısı o.
Salak her defasında aynı hata. Ver lan o topu.
Yıkayayım mı abi onu?
Atamazsa çok gülerim.
Kaan pas. Tuğkan bile iki şut. Oh.
L iki tu...
A!
Oğlum L ikiye bir şeye bastım ama ne yaptı anlamadım.
L ikiye basılı tutup şut çekeceksin.
Oy!
Allah!
<laughs> Oğlum nasıl bir anda ayağa kalktı?
Ben niye dışlandım o eğlenceden?
<laughs> Ahmet'in karakterin bir anda halay çekmesi peki? Ortaya bak ya. Yok oğlum bizim eşiğimizde adam yok.
on. on on haydi.
Hop. Hop. Amına koyarım.
Allah!
Aa beleşçiye bak. Bir de güç açtı.
Şerefsiz kamufle olmuş çimenle.
Onun posta bak.
<laughs>
İttirme gücü, ittirme gücü.
İte kaka, ite kaka.
İ itin beyler.
A!
Açtım çocuğu.
üç iki aç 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 aç.
Açtım çocuğu.
Vur vur vur. Ah be.
Ah be.
Ne oldu?
İlk yarı bitti.
Şey geri sayıyordu da.
sekiz iki. İlk yarı bir on olamadık ya.
Emre Keleş abone olmuş Prime'le, hoş geldin. Oh.
Ah be.
Ver o topu. Amına koyarım.
Onu da atamazlar.
Gör lan kadar.
iki bir oldu.
Oha, oha. Kale boştu lan en son.
Kale boş. Kale boş.
Güzel.
Kovacic attı mı? Oy bebeğim ya.
Attı, attı.
Oha.
İnanılmaz bir gol attı ya. Ya böyle inanılmaz değil de jeneriklik gol attı yani.
Puanı kastım.
Vur.
Aa, aa.
Vur, vur, vur.
İttir, ittirme gücü abi.
Vur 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 gir gir gir.
Dışarı dışarı.
İttir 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 ittir.
Dur çok kalabalık. Açtım ortayı. Oh.
Bir daha indirdim.
Hop.
Vur, vur, vur.
Hop.
İttir abi, ittir ittir.
Vur, vur. At.
Sikerim seni ha. Ne kodum mavisi.
<laughs>
Oha.
Ay! <laughs> Biz bay adamlar acile acile kaldırılacak oğlum biraz.
Herifi öldürdü galiba. Değil mi? Bize her maç yapan sedyeyle çıkıyormuş. Oğuzhan hoş geldin. Oh.
O! Öldür onu.
Hop.
Oy ya. Beyler yirmi.
Oğlum bunlar bot falan olmasın ama koyayım ya.
Yok abi.
Arda diye bot mu olur abi? E A Arda diye bot koymaz herhâlde.
Ahmet. Oh.
Aha vur, vur, vur it. Ah be.
Oh. Lan şerefsiz.
Aha.
A, alamadım lan. Bundan alırız. Bunu alırız. Ver birini artık.
Aa adam varmış orada.
O nasıl bir atlayış o ya?
Karate mi yaptın abi az önce?
Senin karakter weak ustam. Ya kardeşim gelin ya. Oğlum bak bu oyunda bize trash talk yapan varsa götünüz yerse Urfa'ya gelin. Bir orta.
Arka.
Yok arka.
Ay. A, vur, vur, vur.
İttir ittir vur vur.
Vur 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 vur.
Vur vur.
Salak bir metre herife boy çalımı atmaya çalışıyor.
Siktir lan.
Vur, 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 vur.
Abi daha. Oh.
Vur, vur, vur. Bitiyor süre bitiyor güzel.
<laughs>
<laughs> Kaan'ın şeye bak.
Oğlum Kaan'a bir vursa ölecek o.
Hızı açtım ben koşuyorum biraz.
Günlük sıçsa benim kadar çıkarır ha.
Vur lan ona.
Vur oradan.
Oh!
Ah be.
Güzeldi beyler. Bir daha bu mahalleye gelmeyin. <laughs> Of reis.
Bunu yapalım ya.
Yeni mont açtım galiba, onu takacağım.
Bunun tarzı gelmiş. Hemen verme şekli hesabı.
iki iki.
Ne?
iki iki.
Adamım var ya.
Tam bir FIFA maçı oluyor ha.
Harbi mi diyorsun?
Acayip. Ay, tam bir FIFA maçı. Momentum verdi amına koyayım resmen.
Yok, saçımı değiştireceğim bu sefer.
Kim attı? Pulisic mi attı? Oğlum bak, saçı değiştirince benim karakter oynayamıyor. Size onu anlatamadım arkadaşlar. Bak şimdi değiştireceğim, göreceksiniz. Pulisic mi attı? Baba biz daha ölmedik ya. Bak şimdi ne yapalım? Değil de. Bu da değil. Şöyle ya. Abi bir de reisin bütün havası gidiyor ya.
Tuğkan abi bakayım bu tipi hatırlayacak mı ya? Polis Akademisi.
Kim lan o?
Polis Akademisi'nde deli vardı ya bir tane, yanları kazık arkaya.
Aa evet lan.
Tuğkan abinin saçı bu bu arada. Nerede lan o bir tane saç vardı?
Oğlum ne maç oluyor ya? üç iki oldu.
Ne lan? Kim attı?
Liverpool.
Alın size Kakashi.
Oha lan, nasıl değiştirmişsin karakteri amına?
Oğlum sağdan sola mı taradın amına koyayım?
Oğlum saçı salak, siz anlamazsınız oğlum saçta.
<laughs>
<laughs> Ya size ne oldu amına koyayım? Size ne oldu? Arkamı bir döndüm.
E bu şey olmuş.
Bizim kuaföre götürdüm herkesi.
Bir Bilal abi uğradık da.
Ya şu takımda en insana benzeyen karakter benimki işte. Oğlum altı dört mü oldu? Oha yeter lan.
Bak yat yat yat. Aha.
A!
Ay kardeşlerim.
Yak yak bir cacık yak.
Eee
Bak benim karakter oynayamayacak.
Hadi go.
Benim saç bug'lı diyorum. Öyleyken oynayabiliyor. Ha, reisler iki metreymiş, onu şimdi fark ettik. Bak gördün mü?
Gir.
<laughs> Harbiden.
Ah be!
Adamlar şu an bir şok oldu yalnız.
Saçımı söylüyorum ama.
Bir şok oldular.
E, kimle oynuyorum?
Lan ne oynuyor lan bunlar, ne amına koyayım dediler şu an.
E bir daha şok olsunlar.
O zaman alın.
Ay! Aldım onu.
Kaan.
Daha puan kasalım.
Açamadım ki.
yirmi altı ay mı uzaylı? Yuh. Aylık yayın saatim kadar adamın aboneliği var.
Görüyor musun pasları? Bunları hep düşünerek atıyoruz.
Bir daha.
Aldınız onu siz.
Alayım mı?
Aldım ben onu.
Geliyorum.
Bir daha.
Çok güzel. Gel.
Abi.
Oh.
Oh.
Suratına vurdu herifin. Burak.
Zınk mı?
Uzunktı.
Ne yapıyorsun sen yine file?
<laughs> Oğlum bak bunları kliplerini alın diyorum bak.
Bütün yayını alın ama.
Ah pişik.
Beyler vücudumu...
Ne var bunda ya?
Lan oğlum vücut koyduk lan, o da mı yasak?
Peşte peşte geldi. Oh.
Vur, döv onu. A!
Nasıl lan?
Vur!
İtekleme gücü. Oh. Abi sen de.
Ya ben de o ben.
Süper.
Amına.
Helal abi.
Maç iki iki, golü üç iki oldu. Şey, iptal oldu. Nasıl lan?
Ya yok öyle bir şey ya. Bu ne?
Kafa golü falan atıyorum ya.
<laughs> What you got about the bing the bomb.
Bir daha.
Önde baskı.
Yolladın onu bana.
Oy!
Oğlum topun içeriye ışınlandı top.
Tok dokunduğunu sokuyor bu adam.
Ya oğlum voleyci dediğim böyle olur.
Oğlum e, o boyu uzun olduğu için kalkmıyor, daha dengeli vuruyor. Ben zıplamak zorundayım.
Ver lan o topu.
Değil mi abi? Düş.
Holmes geri yollayacağım sana. Oy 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 oy.
Zor.
Ay.
<laughs>
Bana chat geriden mi geliyor lan?
Adamlar error verdi oğlum bak.
A, mala bak. A!
Aa.
Kaleye elim var amına koyayım.
Zlatan Gönültaş.
O ney lan?
Sen anlamazsın oğlum. Sadece ileri görüşlü futbolcular yapar. Bir daha. <laughs>
Allah Allah.
Senin boyun uzun ya abi. Bir de zıplayıp vurunca o oh.
Ahmet.
<laughs> Ahmet.
Kaan.
Kaleci heyecanlandı.
Kaleci ne yapıyorsun ya? Öldür.
Özellik açtı lan bunlar.
Tamam.
Always life. Hoş geldin kardeşim. Nice aylara.
On.
Karşı rakip bot, haberiniz olsun. Nereden anlıyorum bot olduğunu?
Talisca yapmış la herif.
altı birden. Oğlum biz çok iyi oynuyoruz bu oyunu.
Oğlum bu arada harbi güzel oynuyoruz lan. Hayırdır lan? Paslaşma desem var. Takım oyunu, makım oyunu. Hep taktik maktik.
Oğlum varsa cesaret olan chatte aynı anda aratsın bize ya dörtlüsüyle. Bot böyle şeyler
Sen ne yapıyorsun lan?
Mal mısın ya?
yapmaz amına koyayım.
Havadan hadi.
İndirmeyin topu.
Zın.
Ah be! Bana da gelmedi ya amına. Onu
İttir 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 ittirme gücü.
<laughs>
Kaktır abi köşeden.
Oh.
O top çıktı sanki. Aha.
Aa.
Hayda. Botlar oyundan çekildi.
Kadar.
Botlar oyundan <laughs> çekildi arkadaşlar.
<laughs>
Annesi yemeğe çağırmış.
Oyuna eğer gerçek oyuncu ile başladıysa ya A F K kalıyor ya da oyun kapanıyor. Bot geçmiyor yerine. Evet doğru bu arada. Yani o, o ne oluyor lan, tek başıma maç aratıyorum.
Ben de tek başımayım.
Atıyorum invite.
Hepimize attı büyük ihtimal ya.
Ama biraz artık güçlü adamların gelmesi lazım arkadaşlar. Bu can sıkıcı.
Ya valla ben anlamadım abi. dört kişi daha eğitip kendi aramızda mı kapışsak ama?
Bu arada Pro Soccer gibi bunu da yapabiliriz kendi aramızda.
Ya yapılıyor mu bilmiyorum.
Olur.
Oyun kurma görmedim. Chat'teki linki